Kuş da uçar, kervan da geçer. Ömrü mü bitmiş derler, dedeliğe namzet ak gömlekli deliler. Demişti bize o gün, vay ya. Git, mestiyle vurup arkandan töreli ye diyen pambuk neneler, kokulu elmalarla kapını açan çakmakçı Necdet ağabeyler, gömleği rüzgar dolan muhsinler ve unuttukların tekmil ışıklarıyla orada el eleler. Yol karanlıkmış, sen yan ki aydınlana, ol defteri bulasın.